Bir soda rica edecektim.
Hanımefendi, biraz önce başınıza gelen olayı gördüm. Bilemezsiniz ne kadar üzüldüm.
Çok naziksiniz beyefendi. Birkaç tane ne diye belirsiz müşteri motelin huzurunu bozuveriyor. Kabahat böylelerini motele kabul edendi.
Haklısınız hanımefendi, çok haklısınız. Aa, e, müsaadenizle. Merhaba küçük hanım.
Ay ah!
Şey, affedersin karıcığım, istersen kalkalım artık. Sırtın yara olacak.
Ölür müsün birazcık daha kalsan yani?
Ah.
Şunların şekerlerini koyar mısın?
Şeker kavanozunu ver Metin.
Ne yapıyorsun abi?
Ne yapıyorsun var mı lan? Bizim işimiz gücümüz var. Seninle mi uğraşacağız? Yürü hadi.
Boşları alır mısın?
Boşları al Metin.
Ne yapayım?
At gitsin.
Ne bu?
Kek.
Ne keki? Sünger bu be! Al götür şunu hadi.
Bu ne?
Kek.
Kek olur mu? Sünger bu.
Ulan sünger olsa su çıkar. <laughs> Süngermiş. Ulan bir kekle süngeri ayırt edemiyorsun, götürüyorsun müşteriye.
Aptal herifler. Kekle süngeri karıştırıyorlar birbirine.
Yeter bu maskaralık, yeter!
Yetmez abi, daha bu kadar yedik.
Yeter diyorum size!
Yok yok yetmez, bir kasa da soda lazım.
Ya.
Defolun! Çıkın buradan!
Biz mi?
Defolun diyorum size! Çıkın dedim!
Sonra gideriz, olmaz mı? Şu bizim şef garson iyi herif be.
Ne iyisi be, kovdu bizi.
İyi ya işte, sıkılıyorduk o inek barda.
<laughs> İnek bar değil oğlum, sinek bar.
Her neyse. Aman Nazlı. Nazlı! Nazlı...
Ne bakıyorsun öyle? Haklı kız.
Nasıl haklı?
Niye gidiyorsun plajda çıplak kadınları seyrediyorsun?
Ulan sen çağırdın ya.
Ben çağırırım arkadaş, sen bana bakma ya, sen gelmeyeceksin. Allah Allah.
Ee, e,